Merhaba arkadaşlar. Evde kal derslerden geri kalma videolarımız tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Bugünkü dersimize isimler iki konusunu işleyeceğiz. İsimlerde küçültme ve isim tamlamaları konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, isimler nasıl küçültülür buna bakacağız. Arkadaşlar isimlerin üzerine cak, cek, cağız, ceyiz, cık, cik, cuk, cük ekleri getirilerek bir ismi küçültebilirsiniz arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken küçültme eki bir isme geldiği zaman küçültmenin yanında cümleye değişik anlamlar katabilir arkadaşlar. Bakın şimdi yavru isim arkadaşlar, yavrucak diyorum arkadaşlar. Burada küçültme eki vardır. Kullandığınız cümleye göre farklı anlam yükleyebilirsiniz. Mesela yavrucak ateşler içinde yanıyordu. Bakın ateşler içinde yanıyor. Cümlesinde hocam küçültme var mı? Evet var. Nerede arkadaşlar? Şurada. Peki küçültme eki cümleye hangi anlam katmıştır? Arkadaşlar diyeceğiz ki acıma anlamı katmıştır. Bunun gibi arkadaşlar unutmayın, küçültme ekleri isimlere getirirken cümleye değişik değişik anlamlarda katabilir. Mesela bakın kadıncağız diyoruz mesela. Kadıncağız, adamcağız. Bakın adamcağız şeklinde ifade edilir. Cık cık eki. Mesela kedicik arkadaşlar. Bunlar küçültme anlamları katar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi isim tamlamalarına bakalım. İsim tamlaması nedir arkadaşlar? Tanım şu: en az iki ismin arkadaşlar, en az iki ismin aitlik ilgisiyle ilgisiyle oluşturduğu oluşturduğu söz öbeğine arkadaşlar, öbeğine isim tamlaması denir. Burada neye dikkat edecekmişiz arkadaşlar? En az iki tane ismin olması lazım arkadaşlar. İsim tamlaması değil. Peki hocam iki tane isim, her iki tane isim yan yana gelince tamlama oluşturur mu? Hayır. Burada ne olacakmış arkadaşlar? Aitlik ilgisinin olması lazım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir isim tamlamasında en az iki sözcük olacak dedik. Birinci sözcüğe biz tamlayan, sesli harfleri bilerek yazmadım. Diğer adı bunun tümleyen. İkinci ismi arkadaşlar tamlanan ya da diğer bir ifadeyle tümlenen adı verilir. Şimdi arkadaşlar İsim tamlamalarında üç tane soru vardı tamlamayı bulabilmeniz için. Ve o soruları ikinci isme soracaksınız. Bakın birincisi tamlayan ya da tümleyen, ikincisi tamlanan ya da tümlenen dedik. Biz soruları ikinci isme soracağız ki aitlik ilgisini bulacağız arkadaşlar. Sorular şu. Kimin? Bakın arkadaşlar. Neyin? Ve ne sorularını tamlanana soracağız ve biz tamlayanı bulacağız arkadaşlar. Unutmayın, isim tamlamasının sorusu üç tanedir. Kimin, neyin ve nedir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarım hem tamlayanın hem de tamlananın ekleri vardır. Bu ekleri de bilmemiz gerekir arkadaşlar. Tamlayan eklerimiz şunlar arkadaşlar. In, in, un, ün, ım, im, um ve ümdür arkadaşlar. Buna Türkçe'de tamlayan eki, tümleyen eki ama en önemlisi arkadaşlarım ilgi ekleri denir. Neymiş arkadaşlar? İlgi ekleri. Tamlayan eklerin diğer adı neymiş? İlgi ekleri. Tamlanan eklerine bakalım arkadaşlar. In, aynılara bakın. İn, un, ün, ım, im, u, üm, ı, i, u ve ü'dür arkadaşlar. Bunlara da tamlanan, tümlenen ya da en önemlisi arkadaşlarım iyelik ekleri denir. Hatırlıyor musunuz? İyelik ekleri isimlere gelerek o ismin kime ait olduğunu gösteriyordu. Biz demiştik ya işte şurada aitlik ilgisi kuruyor. O yüzden bunun diğer adına da iyelik ekleri denir arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi tamlamalar kendi içerisinde dörde ayrılıyor. Bunlar nelerdir? Bir arkadaşlar belirtili isim tamlaması. Belirtili isim tamlaması arkadaşlar tamlayanın artı ilgi eki aldığı, tamlananın arkadaşlar artı iyelik eki aldığı tamlamalara biz belirtili isim tamlaması diyoruz arkadaşlar. Yani bu ne demek? Hem tamlayan hem de tamlanan ek alacak. Bunun sorusu arkadaşlar iki tanedir. Kimin ve neyin sorularına yanıt vermesi lazım arkadaşlar. Kimin ya da neyin sorularına. Bakalım arkadaşlar şimdi örneğimize. Şehrin sokakları. Sokakları. Önce yapacağınız şey şudur arkadaşlar. İkisi de isimden oluşuyor. Şehir, sokak. Evet. Şimdi Sokakların nereye ait olduğunu gösteriyor bakın arkadaşlar. İşte iki ismin aitlik ilgisiyle kurduğu bir arkadaşlar söz öbeğine biz tamlama diyoruz. Sokakların nereye ait olduğunu gösteriyor. Nereye aitmiş arkadaşlar? Şehre. Peki arkadaşlar, şehir kelimesi üzerine in ekini aldı mı? Aldı. Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? İlgi. Sokakları derken ı, iyelik ekini aldı mı? Aldı. Hem tamlayan hem de tamlanan eklerini aldı arkadaşlar. O yüzden bu bir belirtili isim tamlamasıdır. Peki hocam nasıl anladık? Arkadaşlar birinci isme biz ne demiştik? Tamlayan. İkinci isme ne demiştik? Tamlanan. Ve biz bu soruları kime soruyorduk? İkinci isme. Soruyorum şimdi arkadaşlar. Neyin sokakları? Cevap: şehrin sokakları. Hem tamlayan hem de tamlanan ek aldığı için arkadaşlar bu belirtili isim tamlaması oluyor. Evet arkadaşlar, ikinci tamlamamız belirtisiz isim tamlaması. Neden belirtisiz arkadaşlar? Şimdi birincisi olan tamlayan ek almayacak. İkinci olan tamlanan ya da tümlenen arkadaşlar iyelik ekini alıyor ise biz bunu arkadaşlar belirtisiz isim tamlaması diyoruz. Belirtisiz isim tamlamasının sadece bir sorusu vardır arkadaşlar. Ne? Bakın kim, neyin ya da kimin soruları yok. Belirtisiz isim tamlamasının tek bir sorusu vardır. O da ne arkadaşlar? Bakın şimdi arkadaşlar. Deprem korkusu. Şimdi arkadaşlar deprem isim mi? İsim. Korku yine isim. Şimdi korku tamlanan eki şu. İki ünlü arasına kaynaştırma girmiş. Şimdi şu ne eki arkadaşlarım? İyelik eki. Şimdi arkadaşlar soruyu soruyorum. Ne korkusu? Bakın arkadaşlar şurada hemen sordum. Ne korkusu? Dedi ki bana deprem korkusu. Birincisi ek almadı. İkincisi ek aldığı için bu arkadaşlar belirtisiz isim tamlaması. Ama bu soru şöyle de sorulabilir arkadaşlar. Bakın bunu sormuş zaten Ö S Y M. Bir tane daha vereyim örnek. Sel felaketi şeklinde. Hemen soruyorum arkadaşlar. Sel ek almamış, felaket almış ve soruyu sordum. Ne felaketi? Sel felaketi belirtisiz isim tamlaması. Soru şu. Aşağıdaki isim tamlamaların hangisinde, bakın hangisinde tamlananın, yani ikinci sözcüğün nedenini belirten bir isim tamlaması kullanılmıştır? Yani korkunun nedeni ne arkadaşlarım? Deprem. Felaketin ne sebebi arkadaşlar? Sel. O yüzden soruya dikkat edin. Hangisinde tamlananın nedenini belirten bir isim tamlaması var şeklinde gelebilir arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, üçüncüsü takısız isim tamlaması. Aslında burayı pek de anlatmak istemiyordum ama kaynakların çoğu anlatmamış, biraz çetrefilli bir konu. Ama gerçekten aslında karıştıracak bir şey de yok. Çoğu hoca bu topun altına girmek istemez ama sizler için tane tane bunu anlatıyorum arkadaşlar. Ö S Y M de bu topun altına girmek istemiyor arkadaşlar. Halbuki çok zor bir konu değil. Gerçekten de basit bir konu. Siz yine bilin. Ola ki sorarlarsa siz yaparsınız arkadaşlar. Çünkü ben kaynaklara bakıyorum. Çoğu anlatmamış. Peki nedir hocam takısız isim tamlaması? Arkadaşlarım, takısız isim tamlamasında tamlayan arkadaşlar ve tamlanan her ikisi de ek almayacak. Bakın takısız denmesinin nedeni bu. Peki hocam bu kadarcık mı? Hayır. Arkadaşlar bir, neyden yapıldığı, yapıldığı ya da arkadaşlar neye benzediği anlatılmak istenir arkadaşlar. Takısız isimler. Her ikisi de isimden oluşacak. Bir neyden yapıldığı, iki neye benzediği anlatılacak. Ne demek hocam şimdi bu? Bakın arkadaşlar. Demir kapı. Şimdi bunu sıfatla karıştırmayın. Kapının ait bir özellik olursa, hani büyük kapı, geniş kapı, sağlam kapı, eski kapı desek, süslü kapı desek o sıfat olur. Ama burada kapının neyden yapıldığını gösteriyor bakın. Demirden yapılıyor. O zaman bu takısızdır arkadaşlar. İpek, mendil. Arkadaşlar bakın, mendil neyden yapılıyor? İpekten. Plastik, top. Top neyden yapılıyor arkadaşlar? Plastikten. Bunlara biz takısız isim tamlaması diyoruz. Şimdi arkadaşlar, bazı hocalar diyecek ki şimdi öyle bir şey yoktur, şudur budur diyecek. Ben size başka bir örnek vereyim arkadaşlar. Bir kelimenin arkadaşlar takısız isim tamlaması olup olmadığını iki şekilde bulabilirsiniz. Bir arkadaşlarım, bu, bunlar her yerde de bulamazsınız. Arkadaşlar takısız bakın isim tamlamasını oluşturan arkadaşlar oluşturan sözcükler sözcükler somut olmak zorundadır. Bakın arkadaşlar neymiş? Somut olacak. Ne demek hocam bu? Bakın kapı somut bir şeydir. Demir somut, mendil, ipek, top, plastik. Bunları arttırabilirsiniz arkadaşlar. Tahta tüfek, çelik kasa. Bakın arkadaşlar çelik kasa, altın yüzük. Bunları arttırabilirsiniz arkadaşlar.
Tahta, merdiven. Fark etmeyecek arkadaşlar. İstediğiniz kadar örnek verin. Bunların hepsi somut sözcüklerden oluşmak zorundadır. Bu bir. İkincisi arkadaşlar ve çok çok önemli. Bunların zıt anlamları yoktur. Yani zıt anlamlısı olmayacak bu sözcüklerin. Demirin, kapının, ipeğin, mendilin, plastiğin, topun, çeliğin, kasanın, altının, yüzüğün, tahtanın, merdivenin hiçbirinin zıt anlamlısı yoktur. Unutmayın. Takısız isim tamlamasında iki madde. Neyden yapıldığı, neye benzediği. Ve iki önemli not. Bu takısız oluşturan sözcükler somut olacak. Ve ikincisi bunların zıt anlamlısı olmayacak arkadaşlar. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Ve dördüncüsü arkadaşlarım zincirleme isim tamlamaları. Şimdi zincirleme isim tamlamada öğrenciler genelde karıştırıyor. Arkadaşlar şöyle düşünmek lazım. Zincirleme kazada ne oluyor? En az üç araç birbirine giriyor. Zincirleme isim tamlaması oluşturabilmemiz için arkadaşlar en az üç tane ismin olması lazım. Bu dört de olabilir, beş de olabilir. Ama en az üç tane olacak. Şimdi arkadaşlar biz tamlayan ve tamlananlardan oluşuyor dedik. Şimdi hocam bunun hangisi tamlayan? Şimdi arkadaşlar burada devreye ilgi ekleri giriyor. İlgi ekleri neydi sınıf? Arkadaşlarım bunlar biz tamlayan ekleriydi. O ın, in, un var ya o. Eğer arkadaşlar ilgi eki birinci sözcükten sonra kullanılıyorsa burayı çizeceğim. Buna diyeceğim ki tamlayan. Bu ikisine birden diyeceğim tamlanan. Hayır hocam, bu birinci sözcükte değil de ikinci sözcükten sonra tamlayan eki kullanılmış. Yani şurada kullanılmış. O zaman ben bu ikisine birden tamlayan arkadaşlar, buna ise tamlanan demem lazım arkadaşlar. Şimdi örneklerimize bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi örneğimizi inceleyelim. Devlet Bakanı'nın aracı. Devlet isim, bakan isim, araç isim. Şimdi biz soruyu nasıl soruyorduk? Tamlanana kimin, neyin, ne sorularını soruyorduk. Peki tamlayan eki nerede arkadaşlar? Burada. Şimdi burayı çiziyorum şimdi bakın. Bu ikisine birden tamlayan diyorum. Bakın arkadaşlar. Bu tek başına tamlanan diyorum. Biz soruları tamlanana soruyorduk ve soruyu soruyorum. Kimin, neyin ve ne sorularını ben tamlanana soruyordum. Şimdi soruyorum. Kimin aracı? Devlet Bakanı'nın aracı. Bakın arkadaşlar. Kimin aracı? Devlet aracı ya da bakanın aracı değil. Devlet Bakanı'nın aracı. Şimdi arkadaşlar şurayı bir sileyim. Daha şöyle bir örnek üzerinde göstereyim. Şimdi tamlayan, tamlanan. Şimdi şurayı yokmuş gibi düşünün arkadaşlar. Tamlayana bakalım tek başına. Şimdi arkadaşlar tamlayan da kendi içerisinde bir tamlama mı? Ne bakanı? Bakın devlet bakanı.
Birincisi ek almamış, ikincisi ek almış. Nasıl bir tamlama bu? Belirtisiz isim tamlaması. Yani bu şu demek değil mi arkadaşlar? Zincirleme isim tamlamalarında en az iki tamlama olacak. Ve bu soruyu size şöyle sorabilirdik arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tamlayanı belirtisiz isim tamlamasından oluşan zincirleme ad tamlaması kullanılmıştır? Bakın tekrar ediyorum soruyu. Aşağıdaki cümlenin hangisinde tamlayanı isim tamlaması olan zincirleme ad tamlaması kurulur? Bunun tersini yapalım şimdi. Bakın arkadaşlar. Bakanın makam aracı. Şimdi bakan, makam ve araçlar isimlerden oluşuyor. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Tamlayan kim nerede bu sefer? Burada. Diyeceğim ki ben buraya tamlayan. Bu ikisine ne diyeceğim arkadaşlar? Tamlanan. Ve tamlanana soruyu soruyorum. Kimin, neyin ve ne soruları soruyorum. Soruyorum. Kimin? Kimin makam aracı? Cevap bakanın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tamlayan bu ikisi tamlanan oldu. Şimdi tamlanan kendi içerisinde bir tamlama mı? Evet. Makam aracı. Ne aracı? Makam. Bu da kendi içerisinde belirtisiz isim tamlaması değil mi? Evet. Şimdi yukarıdaki tersi oldu bakın. Aşağıdaki cümlenin hangisinde tamlananı belirtisiz isim tamlaması olan zincirleme ad tamlaması kurdu? Şimdi arkadaşlar dikkat. Peki soru şöyle gelseydi. Hem tamlayanı hem de tamlananı isim tamlamasından oluşturulmuş zincirleme ad tamlaması kuralı. Bakın arkadaşlar çok basit yapıyorum. Devlet Bakanı'nın makam aracı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tamlayan eki burada. Çizdim. Bu tarafa tamlayan dedim. Bu ikisine tamlanan dedim arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. Devlet Bakanı bir isim tamlaması. Nasıl bir isim tamlaması? Belirtisiz. Makam aracına bakıyorum. Bu da belirtisiz isim tamlaması. Ve soru geliyor arkadaşlar. Aşağıdaki cümlenin hangisinde hem tamlayanı hem de tamlananı isim tamlamaları olan zincirleme ad tamlaması kurulmuştur diyebilirler arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tamlamaları dörde ayırdım. Belirtili, belirtisiz, takısız ve zincirleme isim tamlamalarını anlattım. Şimdi bunun örnekleri üzerinde görelim.
Evet arkadaşlar, şimdi tamlamalarla ilgili önemli bilgiler arkadaşlar. Şimdi birinci maddemiz. Madde madde anlatacağım arkadaşlar size. Deniz mavisi. Bir tamlama var mı arkadaşlar? Tamlamada ne yapıyorduk? Her ikisi de isimden oluşacak ve tamlanana biz neyin kimin ne sorularını soracağız. Şimdi arkadaşlar soruyoruz. Ne mavisi? Cevap deniz mavisi. Ne tamlaması varmış arkadaşlar burada? Belirtisiz isim tamlaması. Aynı mantık aşağıda da yapıyorum. Yeşili kimin neyin değil de ne yeşili? Cevap su yeşili. Belirtisiz isim tamlaması. Şimdi arkadaşlar bakın soru böyle gelecek. Cümle şöyle olsa arkadaşlar. Deniz mavisi gözleri vardı. Arkadaşlar bakın şimdi ne oldu biliyor musunuz? Şimdi şöyle bir şey ortaya çıktı. Göz isim. Arkadaşlar isimlerden önce gelerek o ismin rengini, durumunu, bi- biçimini belirten sözcüklere biz sıfat diyoruz. Bakın arkadaşlar şimdi. Şimdi ben buraya nasıl gözler diyorum? Cevaba bakın arkadaşlar. Deniz mavisi gözler. Ne oldu arkadaşlar? Sıfat oldu. Aşağıdaki cümlenin hangisinde isim tamlaması sıfat görevinde kullanılmıştır diyebilir arkadaşlar. Soru böyle. İşte diyelim ki su yeşili kazak. Nasıl kazak? Su yeşili kazak ya da su yeşili rengi dediğim zaman siz buradaki isme nasıl sorusunu sorduğunuz zaman arkadaşlar bakın su yeşili değil bir anda isim tamlamalarında ne yapabilirmiş arkadaşlar? Sıfat görevinde kullanılabilir arkadaşlar. İkinci maddemiz arkadaşlarım, tamlamada zamirler kullanılabilir. Çünkü zamirler ismin yerine geçen, isimler gibi tamlama kurup, onlar gibi yapım ve çekim eki alabilen sözcüklerdir. İsmin yerine geçtiğine göre onlar da tamlama ne yapabilir? Kurabilir. Bakalım arkadaşlar, onun sözleri. Hemen soruyu soruyorum arkadaşlar. Kimin sözleri? Cevap diyor ki onun sözleri. Arkadaşlar bu ne oldu? Tamlayanı zamirden oluşmuş bir isim tamlaması arkadaşlar. Öğrencilerin bazıları. Arkadaşlar soruyorum. Kimin ya da neyin bazıları? Öğrencilerin bazıları. Yine neyden oluşuyor bu sefer? Tamlanan zamirden oluşmuştur. Burada bir anekdot yapayım arkadaşlar. Ben buradaki ilgi eki yani ın yerine şunu da yazabilirdim değil mi arkadaşlar? Öğrencilerden bazıları. Hatırlıyor musunuz? Geçen dersimize ismin ayrılma hal eki olan dan den ekinin ilgi eki yerine kullanılabileceğini bahsetmiştik. İşte öğrencilerin bazılarının yerine ben öğrencilerden bazıları da desem bir tamlama var diyeceksiniz arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar neyin nesi? Bakıyorum arkadaşlar ne ne? Hem tamlayanı arkadaşlar hem de tamlananı zamirden oluşmuş bir isim tamlaması kullanmışım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer bir örneğimize bakalım. Benim düşüncelerim. Şimdi arkadaşlar tamlayan yine neyden oluştu arkadaşlar? Zamirden oluşmuştur. Şimdi arkadaşlar şu eklere dikkat edin. Buradaki im eki ilgi eki, düşüncelerindeki ne ekiymiş arkadaşlar? İyelik eki olarak da karşımıza çıkıyor diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer bir maddemiz tamlayan ve tamlanan sıfatla nitelenebilir. Şimdi arkadaşlar şehrin sokakları. Neyin? Şehrin sokakları bir isim tamlaması var. Neyin sayfaları? İşte kitabın sayfaları. Şimdi arkadaşlar siz buna sıfat ekleyebilirsiniz. Diyelim ki arkadaşlar şehrin dar sokakları. Ne yaptım arkadaşlar? Sokakların ara ne yapmış oldum arkadaşlar? İkisinin arasına sıfatı getirmiş oldum. Diyelim ki eski kitabın sayfaları. Bu sefer de neyi niteledik arkadaşlar? Tamlayanı niteleyen bir sıfat kullandım. Ha şöyle de olabilirdi. Eski kitabın yırtık sayfalar şeklinde de ne yapabilirdim? Söyleyebilirdim arkadaşlar. Beşinci maddemiz arkadaşlar. Tamlayan ya da tamlanan ortak olabilir. Bu da sorularda geliyor arkadaşlar. Bakalım sokaklarda kuşların ve kedilerin sesleri vardı. Bu evden çıkma yasağında. Şimdi arkadaşlar kimin neyin sesleri? Kedilerin sesleri. Neyin sesleri? Kuşların sesleri. Şimdi tamlayan, tamlayan ve ne oldu? Tamlanan. Gördüğünüz gibi birden çok tamlayan, tek bir tamlanan. Şimdi aşağıdaki örneğimize bakalım. Okulun koridorları, okulun sınıfları. Bu sefer tek bir tamlayan var arkadaşlar. İki tane ne var arkadaşlar? Tamlanan var. O yüzden soruya dikkat edin. Tamlayanı çok mu, tamlananı çok mu? Hangisini istediğine dikkat etmemiz gerekiyor. Başka bir önemli özellik arkadaşlar. Tamlayan ya da tamlanan ne yapabilirmiş arkadaşlar? Düşebilir. Nasıl hocam? Videolarınız büyük bir ilgiyle takip ediliyor. Şimdi arkadaşlar videolarınız kimin? Sizin videolarınız. Bakın sizin videolar kimin? Sizin. Tamlayan tamam. Neyi oldu arkadaşlar? Tamlayanı düşmüş isim tamlaması. Mesela düşüncem dedim. Aslında orada ne demek istiyorum arkadaşlar? Benim düşüncem. Arabam. İşte arabam bozuldu. Oradaki arabam derken aslında neyi kastediyorum? Benim arabam, değil mi? Buradaki iyelik ekine dikkat et. İyelik eki varsa her zaman tamlama vardır. Çünkü iyelik ekleri tamlanan ekidir arkadaşlar. Şimdi şöyle bir soru olduğunu düşünün. Bu telefon kimin? Cevap benim.
Hasan'ın, Hakan'ın, Ayşe'nin diye cevabı verdik. Aslında bu şu demek değil mi arkadaşlar? Benim telefonum demektir. Arkadaşlar ama ne yapmadım ben? Tamlananı ne yapmamış oldum? Kullanmamış oldum. Evet, diğer bir maddemiz arkadaşlar. Bu maddeyi örnek üzerinde anlatmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi buradaki tamlamayı bulmaya çalışalım. Bu, mesela şu çıkmış bir sorudur arkadaşlar. Şimdi tamlayan iki arıyorum bakın. In, in, un arıyorum. Yok, yok, yok. Tamlanan eki arıyorum. Yani kime ait olduğunu gösteren. Korkusu kimin? Onun korkusu gibi olur. Bakın tamlanan ekini buldum. Şimdi ben buraya tamlanan yazıyorum arkadaşlar. Bir isim tamlaması var burada. Şimdi tamlayanı olmayanlara biz ne diyorduk? Belirtisiz isim tamlaması. Ve soruyu soruyorum şimdi arkadaşlar. Ne korkusu? Şimdi bazı arkadaşlar şöyle düşünebilir. Düşman korkusu. Hayır. Ne korkusu? Düşman şehre yaklaşıyor korkusu. Bu çıkmış soru. Şimdi arkadaşlar soru değişti bakın. Aşağıdaki cümlenin hangisinde tamlayanı, şuraya yokmuş gibi düşün, cümle biçiminde oluşturulmuş belirtisiz isim tamlaması vardır demişler arkadaşlar. Bakın benzer bir örnek. Endişesi, ne endişesi? Sınavda başarılı olamama endişesi. Tamlayan, tamlanan. Neymiş arkadaşlar? Tamlayanı arkadaşlar gördüğünüz gibi cümle biçiminde oluşturulmuş belirtisiz isim tamlaması. Evet arkadaşlarım, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Unutmayın, evde kalın, derslerden geri kalmayın. Herkese şimdiden iyi dersler diliyorum.